Güzel. İyi misin oğlum? Ne oluyor? Neymiş silah sesi? Yok bir şey aslında, Yok bir şey. Nasıl bir şey yok? Her yerde polis amcalar var. Ne oldu? Tamam abicim korkma bir şey yok. Annem nerede? Halacığım. Ne yapıyorsun sen burada? Hadi gel yatıralım seni. Hadi. Annem yatırsın. Gel. Gel. Polis amcaları gördüm. Onlar mı götürdü annemi? Hah, bak arıyor. Hadi gel konuşalım annemle. Ama senin burada olduğunu duyarsa kızar. Odamdayım ben de hemen lazım. Hadi gel konuşalım. Gel. Yıldız Ömer'i vurmuş dedi adamlar. Ne oluyor? Yengem Ömer'i. Ne oluyor ya? Balkan'ın. Yani Ömer mi yapmış? Yıldız da onu görmüş onun için mi? Kim katil, kim kurban? Karışık orası biraz. Kendine gel. Dediklerimi yaparsan yaşarsın. Amacın neyse yardım edemem. Beni karıştırma. Ben sizin gibi değilim. Doğru sen başka bir şeysin. Ama nesin acaba? Ne işin vardı gece gece hamamda Balkan'la? Kartal soracak bunu. Cevabını hazırla. İzinsiz girmişsin içeri. Ben devre alıyorum. Mekandaki cinayet var müdürüm. Herkesi sorgulamak lazım. İfadeler burada alınacak. Sonra merkeze davet edilirler uygun bir vakitte. Konu kapanmıştır. Allah, ben de hastaneye gideceğim. Şey daha kır... otur. Dün gece varış çağrışı olmuştu ama bu kadarını tahmin etmemiştim. Neler söylüyorsun çocuğun önünde? Kuzeyciğim, hadi çıkalım buradan gel benimle. Ben bilmiyor muyum? Hepiniz biliyorsunuz. Babamın nasıl bir hayvan olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ne biçim konuşuyorsun sen? Adam orada ölüyor. Gebersin. Bana bak Ceyda, kırarım bu elini. Anladın mı? Kuzey! ölmüş mü? Hayatın bitmiş. Sen katil oldun mu peşindesin? Tabii sen dün gece gözünü bile kırpmadan bir adamı öldürdün. Ömer Mine. Onun ne günahı var? Hiçbirinizin diğerinden farkı Sus. yok. Yaman. E, kusmuş bu. Ceyda'nın dolabına baksana bir şeyler getir. Balkan'ın bekeriydi o. Cezaevinde Balkan'ın tenezzül etmediği pis işleri o yapardı. <laughs> Kartal gelince ona ne diyeceğini anlatacağım. Bunun dışında tek kelime bile etmeyeceksin. Seni kuklan olmayacağım. Kimsin sen? Bana saldırdı. Ben de bıçaklamak zorunda kaldım. Yok. Şişt. Öyle olmadı. Gizlice İskender'i ve Kartal'ı takip ediyordum. O zaman anladım bu eve başka bir planla geldiğini. Boşuna nefesini tüketme. Onlarla başka bir derdin var. Babam nasıl öğrenecek? kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.